Açıdan e, hiçbir değer açısından kabul edilemeyecek bir durumla karşı karşıya olduğumuzun e, ve
Şey de soracağım hocam, Hamas terör örgütü müdür değil midir tartışması, daha doğrusu böyle bir tartışma yok da yani açıkçası benim için tartışma değil de bu. Ee, bir takım siyasi parti liderlerinin Hamas da terör örgütüdür gibi şeyler söylemesi ülkemizde de.
evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, vallahi şimdi biz Hamas'ın eylemlerinin hepsine sahip çıkmamız gerekmiyor. Elbette ki Hamas'ı belli yerlerde kınayabiliriz.
Hı hı.
Ama sonuçta İsrail'in insanları Hamas'ın bir seçimle de bir katıldığını, seçimle de halkın belli bir kısmının oyunu aldığını unutmayalım. Yani Hamas'a terörist diyen İsrail'e e, büyük terörist diyemiyorsa müthiş bir zihin tutulması vardır.
Hı hı.
Ama yani İsrail'i bir kimse gerektiği gibi kınıyorsa, Hamas'tan kat kat daha fazla kınarken Hamas'ın da kınanacak yerleri olduğunu söylüyorsa bu doğaldır, yapabilir. Tabii ki Hamas'ın da eylemlerinde kınanacak bir şeyler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama eğer ki dediğin gibi İsrail'in bir devlet olarak bu büyük boyutta on binin üstünde adam öldürmesini ne şimdi tereddütlü kınayıp da orada onlarca adam öldürülmesini kınayan biri varsa bu bence İsrail'in o diğer medya organlarca yaptığı propagandanın esiri olmaktan başka bir şey değildir. Ama tabii ki biz de Hamas'ın her türlü eylemine destek vermek zorunda değiliz.
Tabii ki.
Yapılan yanlışı varsa o da doğal olarak e, eleştirilecektir.
Hiç kimsenin hiçbir şeyin e, örgüt vesaire neyse hani çocuk öldürmesi, kadın öldürmesi, işte şiddet eylemi yapması tabii ki doğru olmamakla birlikte Hamas'ın eylemleri terörist eylemlerdir deyip üzerine İsrail'in yaptığı şeyi devletin savunması olarak hani görülüyor olması biraz orantısız bir durum söz konusu.
Tabii ki. Tabii ki. Yani, yani işte diyorum on binin üstünde insan öldü. yirmi bine doğru sayı ilerliyor her geçen gün. Ee, ölenler de sizin dediğiniz gibi çok büyük bir kısmı kadın ve çocuklar, yani daha söyle.
Yüzde yetmişi çocuk ve kadın. Hastaneleri bombaladılar. Hastaneler artık iş, işlevsiz hale geldi.
Tabii neredeyse tabii kuzey kısımda işlev yani haz, e, fonksiyon yani çalışır halde olan bir hastane kalmadı bildiğim kadarıyla kuzey bölümünde.
Oradaki insanların gidip çölde kalmasını istiyorlar. Hani işte çöle gitsinler, orada yaşasınlar gibi bir şeyleri var. Yani inanılmaz bir şey.
Yani